Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebze çorbası tarifi paylaşmak istiyorum. Bunun için havucumu ve patatesimi rendeledim. Soğanımı ve yeşil biberimi doğradım. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikli olarak tenceremizi ocağa alıyoruz ve yağımızı ekliyoruz. Ardından da soğanımızı ekleyip soteliyoruz. Bu tarz çorbalarda sevdiğimiz, dilediğimiz sebzeyi kullanabiliriz. Bezelye, brokoli, kabak gibi sebzelerle de yapabiliriz. Damak zevkinize nasıl hitap ediyorsa ben bugün patates ve havuç kullandım. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ben un eklemeyeceğim çorbama. Patatesin zaten nişastalı olduğu için kıvam artıracaktır. Gerek görmedim. Soğanımızı birkaç dakika soteledikten sonra yeşil biberimizi de ekliyoruz. Birkaç dakikada bu şekilde soteliyoruz. Ardından rendelemiş olduğumuz patatesimizi ve havucumuzu ekleyip birkaç dakikada bu şekilde soteliyoruz. Salçamızı da ekleyip salçanın kokusu çıkıncaya kadar bu şekilde biraz daha kavuruyoruz. 4 bardak sıcak suyumuzu da ekleyip çorbamızı pişirmeye devam ediyoruz. Sebzelerimiz yumuşayıncaya kadar bu şekilde çorbamızı pişiriyoruz. Son olarak baharatlarımızı da ekleyip birkaç dakikada bu şekilde pişiriyoruz.
Çorbamız pişti. Şimdi bir blender yardımıyla çorbamızı çekiyoruz. Yani dilerseniz çekmek zorunda değilsiniz. Taneli seviyorsanız o şekilde de çorbayı içebilirsiniz. Blenderla çektikten sonra çorbayı tekrar ocağa alıyoruz. Birkaç dakika daha pişiriyoruz. Çorbamız servise hazır. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.